Burun estetiği sırasında teknik seçimine baktığımız zaman genel olarak açık ve kapalı olmak üzere iki tane teknik sınıflandırılmıştır. Tarih boyunca bu iki teknik de pek çok aşamalardan geçerek gelişmiştir. Burada önemli olan hastaya cerrah hangi teknikle en iyi çözümü sunabilir. Genel olarak baktığımız zaman açık ve kapalı teknik arasındaki farkları incelediğimiz zaman kapalı teknikte bizim kolumella dediğimiz burun dudak arasındaki bölgede bir kesi yapılmamakta. Açık teknikte ise bu bölgede bir kesi yapılmaktadır. Genel olarak bu iki teknikteki en büyük fark budur. Bunun dışında hastanın cerrahi olarak burnundaki problemlerin düzeltilmesinde her iki teknik açısından da bir üstünlük yoktur. En önemli nokta ise hastaya yaklaşımdır, dokuya saygıdır. Eğer ki bir cerrah dokuya ne kadar saygılı, ne kadar atravmatik şekilde yaklaşırsa doku da bize o kadar güzel sonuçlar verebilmektedir. Bu yüzden açık veya kapalı teknik olarak sınıflandırmak yerine hastaya saygılı, dokuya saygılı bir teknikle çözüm sunmak en iyisidir.